Hiçbir şey olmadı. Heh. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Hellerkos. Ee, bugün sizlerle beraber e, şey oynayacağız. Ee, portal oynayacağız ama bu portal normal oyun değil. Bu Roblox'taki portal arkadaşlar. Bilginiz olsun. Oyunun adı da Tüneller. Ee, oyun oynamak isteyenler arkadaşlarım varsa. Ee, hemen e, şimdi dur bakayım. Şimdi seslere gireceğim. Buradan telifli müzik kapat. Dur. Video pardon pardon. Bu videoymuş pardon. Ses burada. yüzde onu getirmişim ama ben bunu sıfır yapayım. Tamam. Evet. Back'e getirelim. Ve play diyorum arkadaşlar ve ilk chapter yani sıfır, sıfır chapter'la başlayalım. Hadi bakalım. Basıyoruz. Arkadaşlar hangi oyunları hangi oyunları bakın tekrardan söylüyorum. Hangi oyunları oynamamı istiyorsanız oynayabiliriz. Oynayabilirim. Ama e, şöyle bir şey var. E, oynadığım oyunlar çoğu hiç kimse beğenmiyor. Oha ben ne yapıyorum? Bak bu ne? Hata diyor. Radyo. Peki. E, peki ne yapacağım ben burada?
Good morning.
Ha.
I'm Axel, your personal testing consultant.
Eksi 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 diyormuş. Tamam.
I'm here to monitor you through the testing course so that your experience is fully recorded to be examined in the future.
Günaydın. Ben e, tamam e, gerçekten İngilizce bilmem ne. E,
Before we start, it's important to understand that testing will be very dangerous and I can't interfere with your testing experience to prevent any injuries or possible fatalities.
basımcı e, çok e, tehlikeli olacağını.
Now that we've gotten the introduction out of the way, the testing will begin now.
Acaba burada GLaDOS var mı? GLaDOS'u çok seviyorum. Yani hiç kimse sevmiyor ama ben seviyorum aga, kusura bakmayın. Ay çok güzel. Bakın portalda geçince bak beni, beni görüyorum. <laughs> Çok güzel lan. Tamam. Şimdi güzel güzel.
Tunnels can be pretty hard to latch onto, but you'll get the hang of it.
Sanırım buradan geçeceğim. Evet. Aç benim için kapıyı.
Yes! Level zero.
Tamam, bunu nasıl alacağım?
This first test should be very simple.
Ha, E'ye basınca.
You'll figure it out. I believe in you.
Ha, açtım. Easy. Tamam, E'ye açtım ve portal açtı benim için. Yalnız süper ya.
Yay! I knew you'd be able to do it. Most subjects experience overexhaustion when testing as hard as you just did, so here we have one of many rest areas designed for your health.
Güzel güzel. Burasını açtı ama.
Feel free to take a nap or something.
Burası benim uyandığım yer değil mi ya?
I want one.
Hmm. Aha. Dur. Seviyeye hoş geldiniz. Birinci seviyeye hoş geldiniz diyor. Ee? Ne açılıyor? Ha, kapı. Bir dakika şimdi dur. Bulmacalar basıyor. Buradan ha.
Aa, evet yanıyor. Nasıl girdi lan? Tamam. Dur. Dur şimdi çözeceğiz çözeceğiz. Bu düğme ne? He, basınca şey geliyor. Okey. Ay. Lan bu süreliymiş ya, dur. Gel gel gel. İyiyiz abicim. Tamam.
Another test done.
Başka?
I'm sure you're very excited to finish them all.
Orada var.
You'll love what we have for you afterwards.
Tamam. Ee, geçelim o zaman. Ana. E portalda geçemiyor. Moleküler devre, moleküllerleri parçalanıyor. Bak. Attım. Aa, bu sefer olmadı. İlginç. Evet. Ne oldu peki? Dur, kabloyu izleyelim. Heh. Evet evet tamam. Oradaki kapıyı açtı, tamam. Geçtim. Bakın. Buradaydı şimdi, ben buraya geçtim. Tamam. Güzel. Aa, bu da silah.
You may have already noticed the Ecliptic Industries short distance tunneling device, required to continue on to the next test.
Dur. Anladım. Anladım. Aa, açılmasına açıldı. Süper. Evet.
Most subjects may fear the Ecliptic tunneling device.
Başka?
However, it is completely safe, as long as you use it safely.
Aa.
I'll get back to you on that.
E. Heh. E. İyi de. Ben buraya geldim. Değil mi? Ayo pardon. Dur. E. Ama ama iyi de. Bir saniye dur. Aklıma bir şey geldi. Hadi. Tamam. İyi de. Ama ben nasıl içeri gireceğim peki? Bana birazcık taktik ver ya. Aklıma bir şey geldi. Tekrar aç. Tamam mı? Buraya geç. Tamam mı? Belki orada bir şey unutmuşumdur. Tamam mı? Geç. İyi de. Burada bir şey de yok. Ne yapacağım ben ya? Acaba? Evet. Doğru ya. Buradaki kapı da açılmıyor. Ne yapacağım ki? Hmm. Bir dakika. Bir saniye. Ya robot çıkmak bana birazcık yardım et. Ben bilmiyorum. İyi de. Basıyoruz, tamam. Tamam, ee. Başka düğme de yok. Robot benimle dalga mı geçiyorsun sen? Dur. Hadi. Evet. Tamam. Hmm.
Ya tamam, bir tane blok koymam gerekiyor da. Hmm. Hmm. Aha buldum. Buldum buldum buldum. Evet. Tamam. Merhaba.
You did it! Tunnels can be really cool, but it's important that you understand the safety guidelines that come with it. I'll read them as we continue on to the rest of the test.
Tamam.
Rule one.
Açtım bu portalı.
You cannot place tunnels on metallic surfaces. Metals tend to repel tunnel technology.
Yay.
Rule two.
Evet.
Not really a rule, but you shouldn't worry about falling from high altitudes. The weird things on your legs take up all the shock.
Aa, buraya mı geldin sen? Sen gerizekalı. Birazcık yardım etseydin.
Rule three. Do not straighten your arms. The device has a big kickback when you fire, so you don't want to break any bones or deal with the insurance.
Tamam.
Rule four.
Peki.
Do not touch the barrel of the gun or stick any fingers or any limbs into it.
Nasıl yani? Tamam. Ee,
Rule five. Do not compare the ecliptic tunneling device with the Aperture Science handheld portal device. They are different. Very different. Don't even think about it. Rule six.
kural altı.
These rules are important.
Bu kurallar önemli.
Don't forget them. Rule seven.
Onları unutma.
The device is not waterproof.
Unuttum bile, ben okumadım ki.
Contact with water could cause a dangerous malfunction, opening a dimensional hole into a different time. This hasn't been scientifically proven, but it's safe to assume. Rule eight.
Neyse.
Only point at what you want to shoot.
Ya al sana al.
Shooting humans has never been tested, so don't be the first one. Or cause anyone to be the first one.
Hmm.
We will not be held liable in those situations.
Bir dakika.
Rule nine. Keep your finger off the trigger when you don't want to fire. In some cases, subjects inspect the gun, which could be very dangerous if you are looking down into the chamber of the device. Rule ten. Don't think about how the device works. Numerous subjects who have thought about it have... Just don't think about it. Isn't it weird, though? Are you the same person coming in as the person coming out? Like, are you being rebuilt, or is there like a duplicate world somewhere and we just think it's the same world?
Heh. Çok eğlenceli.
It's really mind-boggling, huh? Makes you want to think about it.
Uhu. Dur bak şimdi bak ne yapacağım.
Right! Rule eleven.
Splitgate'e benziyor arkadaşlar.
Uh, um,
Bayağı bildiğin Splitgate.
uh, sorry, just give me a minute.
Oğlum canım Splitgate oynayasım geldi ya. Böyle E'ye basardım böyle şey yaparsın işte, ne bileyim. Ne? Tamam, ne yapacağım ben? Aa, anladım. Birazcık akıl ya. Akıl oyunu bu. Hadi. Tamam, burada ne yapacağım şimdi? Bir dakika, kısa inelim. Bir saniye dur. Buldum galiba. Aa, evet. Tamam. Şimdi buradan aşağı atlayacağız. Aralardan geçebiliyor muyuz? Tamam.
Merhaba. Seviye ikiye hoş geldin. Tamam. Tamam da. Ha. Anladım. Üstten atlayacağız. Allah ekber. Oh. Tamam. Oy, detaylara gel. Tamam. Ee, ben bunu ne yapacağım peki? Atabiliyor muyum peki? He. Buradan yukarı mı atacağım peki? Nasıl atacağım ben anlamadım ki. Dur. Koy bunu. Ha. Portalı kapat. Kapatamıyorum peki. Abi bir dakika. Peki. Koy bunu. Evet, kapı açıldı ve yolumuza gidebiliriz artık.
New level!
Hey.
Don't be intimidated by the size of the room. Velocity, or speed, is constant between two tunnels. For example, if your pencil happened to roll off your desk into a tunnel on the floor while your other tunnel was on the wall, it would fly out of it.
Ee? İyi de. Ama bu çok zor. Ben bunu yapamam ki. Hmm. Ee, tamam. Deneyelim. Aa, hayır. Olamaz. Eh, dur. Dur dur dur. Ah, tamam. Gönder bunu. Hoppa. Aa, ı. Au. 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 Tamam. Tamam. Uf. Peki. Ee, tamam buradan da böyle. Tamam. Ee, atla o zaman. Aa! Aa! Uh. Ay ay ay. Ay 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 ay. Ay seni ben. Beni yaktın ya. Aa, dur. Hadi be, oraya yetişmiyor mu? <laughs> Ee, ay yetiştim. Ben neredeyim? Dur. Yok, aynı yere düşmüşüm. Aman. Dur. Aa, Bismillah ekber. Tamam. Şimdi en yukarıya çıkmam gerekecek galiba. Hmm. Dur bir düşünelim bence ben. Hmm. Buldum. Buldum. Tamam, şimdi buradan atlayacağım. Ama ben beceremem bunu. Allah. Neredeyim ben? Tamam. Aynı şeyleri bir daha. Evet, ben yapamam ki. Hayır hayır hayır, beceremedim. Ay. Beceremedim ben. Neredeyim ben? Aa.
Göremiyorum. Her yer karanlık. Aa, şimdi karanlık değil.
Objects you may be carrying with the device will also retain their speed along with...
Cihazında tasında nesneyi e, senle birlikte hızı, hız, hızına e, e, ko, ko, koruyacaktır.
I should probably mention, if you're scared of heights, try not to hit yourself on the head from flailing your arms. Brain-dead subjects should not test.
Son, son, sundan e, deme.
We've tried it before.
Aa, okuyamıyorum ki. Alt yazılar pek şey, siz okursunuz arkadaşlar, boş verin. Ben kayıtlı olduğumu unuttum. Çaktırmayın. <laughs> Dur. Ha, şuraya portal açacağım galiba. Yok. İyi de burada portal açacak bir yer de yok. <gasps> Hayır. Dur buraya aç. E, açamadım. Hani? E, ne yapacağım ben ya? Aşağı mı atlayacağım? Bir dakika. Atlamadan önce hemen bir bakmam lazım. Tamam. Yallah bismillah. İyi de. Portal. Heh, tamam anladım. Ne yallah? Tamam. Süper. Yap bunu da. Ha. Ee, peki. Peki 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 peki. Aynı şeyleri bir daha yapacağız. Tamam. Yallah. Ee. Ha. Anladım. Tamam. Hayır. Hayır. Aa, hadi yaparsın. Yaparsın. Ay. Hayır. Dur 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 dur. Yapamadı. Yapamadı. Aa! Aa! Oldu. Yemin ederim oldu. <laughs> Süper. Huu. Tamam. Abi benim taktiğim bu. Bana ne? Hiç kimse karışmasın bana. Dur. Şimdi bunu koy. Ha, gel şimdi. Tamam mı? Sen de gel. Heh. Şimdi beraber atlıyorsun. Hazır mısın? Hazırım. Sen o. Aa. Allah. Tamam. Açtın sen değil mi? Tamam açtım. Uhu, süper. Ne bu? Ha, uyumak için mi acaba bu? İyi birazcık kestireyim. Ya da bu checkpoint herhalde değil mi? Aynen. Sanırım herhalde bu geldiğinde checkpoint oluyor. Yani reset şey, yani öldüğünde falan çıktığında burada başlayacak. İyi, güzelmiş.
Welcome to level three.
Aha. Seviye üç. Tamam. Burada ne yapacağım peki? O ne be? Abi bir portal lan bu. Portalda da böyle bir şey vardı değil mi? Tamam. Koy bakayım. Aç bakayım bunu. Peki bu ben yanına gidersem.
Hooray! You completed this chamber without any guidance.
Tamam.
According to numerous psychological studies, this indicates that you are one of five out of six humans who have cognitive and analytical skills. I should warn you, as beautiful as the energy projectile may look, do not reach out to touch it. Seriously, it will kill you.
Pekala. E, acaba burada kapatsam mı ya? Aa, peki basıyoruz. Oo, burada bayağı yapacak bir şey var. Dur. Ee, tamam seni tek gözlü, tek... Ben sana ne diyeyim biliyor musun? Tekerlek. Tekerlek kafa. Çünkü kafan yok, bir vücudun da yok, elin de yok. Yani bir alete bağlısın diye böyle telefek, teleferik gibi bir şeysin yani. Neyse boşver. Tekerlek kafa. Şimdi dur. Aa, ben galiba buldum. Nereye gidiyorduk? Buraya değil mi? Ee, bir saniye. Şöyle yapsak. E. Tamam tamam dur, olacak olacak. Birazcık daha yukarıya atak. Hadi. Yaparsın. Allah! Hadi. Ey, olacaktı be. <laughs> Dur dur. Bir daha deneyelim. Hadi. Ay be, yakındaydı, dur. Şuraya atsam bence olur. Evet evet evet. Evet işte bu. Tamam süper. Oy bu ne? Çok şey tamam. Anladım hemen. Easy easy easy. Tamam. Easy değilmiş, pardon özür dilerim, dur. Aa, anladım. Tamam. Tamam. Al bakayım. E. Yani aa. Bir saniye, galiba bir şey anladım, bekle. Bunu çözmez miyim ben ya, dur. Aynı anda portal açtım. Ya bu da gitti. Dur. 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 Dur dur dur. Girdi mi? Girdi. Hayır. Orayı açabiliyor muyum? Açtım. Başardım.
I should tell them to make these chambers harder. After all, you're practically flying straight through them.
Süper. Nasıl oldu bilmiyorum ama başardım. Dur. Yes, girdi girdi. Seviye dörde hoş geldin. Hoş buldum tatlım. Bilgisayar konuşuyor. Tamam bastım. Yalnız şu çekirdek olayı çok güzel olmuş ya. Bildiğin portal ya bildiğin, tamam tamam anladım. Şurayı açıyorsun. Orada açılıyor, tamam. Dur bakacağız. Halledeceğiz burayı da. Ne buymuş ne bu?
Ee, bunu buraya atınca şey açıyor, anladık. Onu. Ee, iki tane sektirme yeri var. Ee, buraya bunu açarsan. Ha, böyle aldığında portal kapanıyor, enerji yapıyor. He. Tamam peki. Ee, çözeceğiz çözeceğiz tamam. Bu nereye gidiyor bir ona bakalım şimdi. Onu buraya gitmesi gerek. Hadi bakalım. Evet, oraya gidiyor. Oraya gidiyor. He. Galiba anladım. Bir saniye. Ee, bir de deneme bir iki üç. Hani? Ee, portal gitti. Gitti. Ama portal gitti. Tamam tamam, oldu oldu oldu. Oldu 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 oldu. Yes. Yaptın mı? Ama döngü oldu. Ama ama bir saniye, dur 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 dur. Yaptım galiba. Oldu oldu oldu. O, oyun oyun öldü ya, dur. Gir şimdi, tamam mı? O girdi mi? Tamam. Tamam tamam. Tamam. Oldu. E tekrar olacak. Tamam. E ne ne yapacağım şimdi? Tamam, o, olduktan sonra dur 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 çözeceğiz çözeceğiz çözeceğiz. Bunu aldığımda bunun enerjisi ne oluyor ya? E niye gitti bu? He. Ben buradan çıktığım anda ay burası çok karışık. Dur ya. Dur oğlum dur dur. Şöyle olsa o ben bunu çözmeden videoyu kapatmam lazım. Çözmem lazım ben bunu. Tamam girdi. Oraya da hemen aç bir tane portal. Tamam. Bu burada böyle açtı, tamam mı? Ee, peki bunu açtığımda ne oluyor? Kapı açılıyor. Peki. Peki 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 peki. Bu burada döngü yapıyor ama ne yapacağım? Gram fikrim yok aga. Ee, bir saniye. Hmm. Bir dakika bir dakika. Düşünüyorum aga. Ee, orada bir tane şey var. Portal yeri. Ne oluyor ya? Tamam. Ee, dur. Portalı buraya açtım. Tamam mı? Ondan sonra diyorum ha. Ee, buradan buraya seker mi? Onu deneyeceğiz şimdi. Dur. Hadi bismillah. Ee, yok. Ee, ne yapacağız? Benim de portal kayboluyor. Aga. Neyse arkadaşlar, burada bırakalım biz. Ee, zaten checkpoint'de inşallah çekmiştir. Ee, biz burada bırakalım en iyisi. Ee, exit diyelim. Arkadaşlar çok teşekkür ederim izlediğiniz için. Ee, çok teşekkür ederim. Ee, cansınız varsınız yani her şeysiniz yani çok teşekkür ederim. Ee, çok teşekkür ederim yani arkadaşlar. Beni izlediğiniz için çok teşekkürler. Abone olmayı, like atmayı, e, bildirimleri açmayı, yorum yazmayı unutmayın. Bunları yaparsanız bana destek olmuş olursunuz ve bay bay arkadaşlar.